Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammed. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Sözlerin en güzeli Allahu Teala'nın kitabı olan Kur'an-ı Kerim, yollarında en güzeli Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. Mülk suresini okumaya devam ediyoruz ve ayet 13'ten itibaren devam edeceğiz inşallah. Mevlamız şöyle buyuruyor. وَاَسِرُّوا قَوْلَكُمْ اَوِجْهَرُوا بِهِ اِنَّهُ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ اَلَا يَعْلَمْ مَنْ خَلَقَ وَهُوَ اللَّطِيفُ الْخَبِيرُ. Bu da 14. ayet-i kerime. Rabbimiz önce gökler yüzünden bahsetti ve onlara gözümüzü çevirip çevirip bakmamızı bize emretti. Kafirler için bu bir uyarı, bir belge. Müslümanlar için de doğru yolun işaretleri ve cenneti kazanmak isteyen insanlara bu ayetlerden elde edilecek hikmetler, basiretler var. Bu bakımdan Allahu Teala kafirlere söylüyor, bize söylemiyor gibi dinlemeyiz biz. Her bir ayeti kendimiz için kabul eder, kafirlere uyarılar, ikazlar ve onlara ihtarlar olsa bile bu ayetlerden biz etkilenir, yüreğimiz titrer. Çünkü ayet 12'de Allahu Teala bizleri, müminleri olmak istediğimiz özellikle şöyle ifade etmişti. İnnellezîne yahşevne rabbahum bil gayb. Rablerini görmedikleri halde, gayb olduğu halde Rablerinden korkanlar, ona karşı saygı duyanlar, yürekleri tir tir titreyerek Allah'a bağlılık gösteren kimseler için lehum mağfirah, mağfiret var ve ecrun kebir ve büyük mükafat var demişti Allahu Teala. Biz Allahu Teala'nın gözümüzün önüne koyduklarına, kulağımızdan bize duyurduklarına, gönlümüze içirdiklerine iman ediyor, etkileniyor. Bunun getirdiği bir bilgiyle de Rabbimizin gücü kuvvetinden böyle saygıyla etkilenip ona kulluğumuzda ciddiyet kesbediyor. Günahlarımızın olduğunu biliyor ve günahları affedenin sadece Allah olabileceğini biliyor. Ondan af istiyoruz. Mükafat verme gücünün sadece Allah'ta olduğunu biliyor ve bundan dolayı onun mükafatını her ne kadar hak edemesek de yine onun tarafından geleceğinin rahmetiyle bizi kuşatacağını bilgisiyle istiyoruz. İşte böylesi bir korkuyu, böylesi bir saygıyı, böylesi bir coşkuyu yüreğinde yaşayan müminleri Allahu Teala böyle tarif etti ve onları diğerlerinden ayırdı. Diğerleri ise kafirleri Allahu Teala cehennemin içerisindeki itiraflarıyla bize tanıttı. Bundan sonra Mevlamız diyor ki: "Ve esirru kavlekum eviçeru bih." İster sözünüzü gizleyin, ister açıkça ifade edin.
Allah için bir fark ediş olmayacaktır. İnnehu alimun bizati sudur. Öyledir ki o Allah göğüslerin içinde olan her bir şeyi bilir. Göğsün içerisinde yürek, kalp var ve Allahu Teala kalplerdeki niyetleri bilir. Nefsin isteklerini, arzularını bilir. İnsanların yönelişlerini bilir. Ne adına, niçin, kim dedi diye ne yaptığımızın bilgisindedir Allahu Teala. Öyle olunca ister açık açık söyleyelim, net ifadelerle ortaya koyalım, deklare edelim ama gizli gizli iç dünyamızda tutalım, söyleyemeyelim, ifade edemeyelim ama çekinelim. Ne varsa bizde olan açık ya da gizli onu bilmektedir. Ya kafirlerin şu itiraflarını dünyada yapmayıp da ahirette yapacak oldukları itirafları da sözlerini de bilir, gizledikleri durumları da bilir. Müminlerin iç dünyalarındaki yakarışlarını da ağızlarından dökülen cümleleri de Allahu Teala bilmektedir. Dünya da Allah'ın bilgisindedir. Ahiret de Allahu Teala'nın bilgisindedir. Gizli diye bir şey ancak insan için gizli, açık diye bir şey ancak insan için açık olandır. Allah için böylesi bir şey söz konusu değildir. Buradan şunu da anlayacağız ki yürekler Allah'ın elindedir ve amellerin kıblesi bir bakıma yüreklerde tayin edilir. Bu bakımdan niyetleri güzelleştirmemiz lazım. Sözü iyileştirmek önemli. Kelimeler güzel olmalı. Ağzımızdan çıkanlar hoş olmalı. Kötü kelimeleri kapatmalı, niyetleri tutmalıyız. Zanlarımızdan sakınmalıyız. Allahu Teala'nın hepsini bildiğinin farkında olarak ama yüreği de temizlemeye, kalbi de dezenfekte etmeye çabalayacağız. Ağzımız güzel olacak, söyleyişimiz hoş olacak ama kalpler de düzenlenecek. Hem bilmez mi Allah? Ayet 14. Ela ya'lem men halak. O Allah ki yaradandır. Yaradan hiç bilmez mi? Yarattığını, ne olduğunu, ne yaptığını, ne ettiğini, neler düşündüğünü. Allah yaratıcıdır. Her şeyi yaratmıştır. Varları var eden O'dur. Ve yoğu da var eden O'dur. Ölüm ve hayat Allah'ın elinde değil mi? Dolayısıyla ölümü ve hayatı var eden O ki bizi imtihan için var etti. İmanımızı, iç dünyamızda oluşan bilgileri ama dış dünyada ortaya koyduğumuz ameli, eylemi, sözü bilir. Çünkü bilmek onun özelliğidir. Yüreklerin özünü bilen Allah aynı zamanda وَهُوَ اللَّطِيفُ الْخَبِيرُ olandır. Latiftir. Yani Allahu Teala'nın bu özelliği lütufkar olması anlamına da geliyor. Lütfediyor Mevlamız. Çokça veriyor. İsteyene istediği kadar, istemeyi bilmeyene de yine ihtiyacını bilerek vermektedir. Lütfeder, lütfunun bir özelliği de bilmesidir.
Yani insanlar birbirlerine iyilik yapmaları ancak birbirlerine belki beyanları ve anlama güçleri kadardır. Ben komşumun ihtiyacını kavrayabildiğim kadar onun ihtiyacını görecek kudrette olsam bile ancak bu kadar yapabilirim. Mevla insanların kendilerinin bile tayin edemediği şeyleri bilir. Öyle latiftir ki, öyle lütufkardır ki, öyle ince bilmektedir ki, öyle derinlemesine bir bilgiyle hayatı bilir, kalpleri bilir ki, bu bilgisi asıl lütuftur zaten. Evet, korkulacak odur. Tir tir titrenilecek odur. Bu bilgilerden dolayı aman Allah'ım diyeceğimiz, senden hiçbir şeye saklanamaz deyip kaçamayacağımız odur. Ama <coughs> kimseye itiraf edemesek de, kimseye söyleyemesek de, kimseyi bilgilendiremesek de, hatta kendi kendimize bile anlayamasak da bizi bizden daha iyi bilen bizim yaratıcımızdır. İnsan kendine iyi bakmak durumunda değildir. Hani birileri öyle diyor, kendine bak, iyi bak falan diyorlar. Ben bana nasıl bakayım? Ben beni nereden bileyim? Beni bilen, benden daha iyi bilen, beni yaradandır. Bana tüm özellikleri, güzellikleri verendir. Ben bunları bilemem de, yapamam da, yaratamam da. Ama Rabbim bilmektedir ve bu bilgisi karşısında ancak şükür düşecektir bize. Onun istediği gibi bir hayat düşecektir. Habirdir Allah. Her şeyden de haberdardır. Bütün olayları bilmektedir, olacakları bilmektedir. Zaten var eden O'dur. Kaderi takdir eden O'dur. Olacakları oluşturan O'dur. Ve Allah habir olma özelliğiyle haberdardır. Tüm eylemlerden, tüm yapılanlardan, kötülerin kötülüklerinden, iyilerin iyiliklerinden, kötülerin iyilere yaptığı zalimlikten, zulümden, şirkten ve isyandan, eziyetten, ezmeden haberdardır Allah. Habersiz değildir kullarının çektiklerinden, çilelerden. Haberdardır ama imtihan etmektedir. Çünkü bunu da açıkça surenin başına söylemiştir. Ve aynı zamanda Allah habir olduğu gibi, haberdar olduğu gibi haber veren de O'dur. Haberleri ondan almak gerekir. Madem ki O bilmektedir ki evet, bu bilgisiyle, bu lütfuyla bize bu kitabı gönderen Allah bütün haberleri bilendir. Asıl haber budur, ana haber budur, doğru haber budur. Hak haberi verme gücü ancak Allah'ın elindedir. Öyleyse müminler haberi ondan alacak, haberdar olacak, habir olan Allahu Teala'ya kulak verecek, sözü ondan dinleyecek, hayatı onun istediği gibi yaşayacak. Böylece doğru bir hayatı sürdürme imkanı bulacaktır inşallah. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.